Hocam iyi akşamlar, saygılar. Kitap okumaları hakkında size sorularım olacak. Din kültürümüzü artırmak, ilim sahibi büyüklerimizi tanımak, kitabımızı daha iyi öğrenmek, dinimizi daha iyi yaşamak adına bir takım okumalar yapma gayretindeyim. Sizlerin de eserlerini okuyorum. Yalnız birkaç husus danışmak istedim. Risale-i Nur gibi, Kur'an-ı Kerim tefsiri gibi, Elmalılı Hamdi Yazır. Sizin eserleriniz gibi, büyük İslam alimlerinin eserleri gibi eserlere çalışmalar okurken belli bir sıraya göre okumak gerekir mi? Kendimi disiplin etmek, birikimimi artırmak, İslam tarihini öğrenmek, peygamberimizi daha iyi tanımak, sohbetleri iyi daha tanımak için disiplinli bir şekilde çalışma yapmak, okumalar yapmak istiyorum. Neler tavsiye edersiniz inşallah? Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah razı olsun. Evet. Mehmet Kamil Kantaş. Mehmet Kamil. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatü Mehmet. Disipline, tabii ki Kur'an öncelikle, önce bir Kur'an'ı oku. Baştan sona kadar. Benim kitaplarım iyi yani, çünkü hiç vesvese olmaz. Yani kafa çok berraktır. Yani anlatımı çok keskin, net delillere dayalı. Yani hiçbir şekilde imani vesvese meydana getirmez.
Tabii inşallah.
Yani çünkü net ispata dayalı, kesin inanca dayalı. Böyle tereddüt meydana getirecek bir bilgi yok. Mesela ahir zamana ilgili bir bilgi veriyorsam mutlaka belgesini, fotoğrafını koymuşumdur. Kur'an ayetleri açıklarken de son derece akılcı, gayet güzel, tam kalbin ve aklın tam tasdik edeceği şekilde açıklanmıştır. Hadisler de öyle açıklanmıştır. Dolayısıyla kalbi çok mutmain eder. Ama Risale-i Nur'un acayip bir gücü vardır, onu söyleyeyim. Risale-i Nur Külliyat'ın. Risale-i Nur'dan çok istifade etsin kardeşlerimiz. Fıkıhta da genellikle çözüm ilmihaldir. Yani çözüm demeyeyim de Allah affetsin. Yani doğruyu tespit etmek için ilmihal bilgisini ağırlık vereceğiz. Yani şu hoca, bu hoca öyle şeyler olmaz. İlmihal çok ciddi bir olaydır. Yani öyle televizyonda orada burada yarım anlatımlarla olmaz. Çok kapsamlı bir olaydır. Bak namazın farzları, şartları ve rükünleri diyor Ömer Nasuhi Bilmen hocamız. Bak hadesten taharet, necasetten taharet, setre, avret, kıbleye yönelmek, vakit, niyet. Değil mi? Bak bunların hepsine çok dikkat edecek. Efendim iftitah, namaza girme tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, sucud, kaide-i ahire, son oturuş. Bunları çok kapsamlı öğrenmeleri için Ömer Nasuhi Bilmen hocamızın bir daha söyleyeyim. Bak bu büyük İslam ilmihali.
Evet. Fıkıh buradan öğrenilir. Bu kitap, böyle kitaplardan öğrenilir.
İnşallah.
İnşallah. Evet. Efendim, iman hakikatlerini öğrenmeleri için de bakın Bediüzzaman'ın Sözler ismi ki çok en kıymetli eserlerden bir tanesidir. Gayet mükemmel bir anlatımı vardır. Çok tatlı bir Osmanlıca vardır. Bir de doğrudan kalbe hitap eden, akla hitap eden bir üslubu vardır. Çok açar, çok faydalı olur inşallah.
Bugün televizyonda program vardı hocam. Üstad Hazretleri ile ilgili Kanal 24'te hayatını anlatıyor. Muhterem talebelere büyüklerimiz Badıllı abi, Abdullah Yeğin abi, Sait Özdemir abi konuşuyorlardı. Birinci bölümün sonu dedi. Devam da edecek herhalde. Güzel bir programdı. 2 saatte okunacak bir risaleyi Üstad'ın 40 dakikada yazdırdığını hızlıca ve yazdırırken İstanbul şivesiyle yazdırdığını söyledi Badıllı abi.
Abdülkadir Badıllı değil mi?
Evet.
Maşallah. İşte o çok acayip. Yani tek bir noktaya bakıp nefes almadan süratle anlatıyor. Ve sürekli yazıyor talebeleri de.
Maşallah.
Sonra da kendisi de hayretle okuyor Bediüzzaman. Maşallah. İlhamla yazdırıldığı için.
Maşallah.
İnşallah.